Merhabalar arkadaşlar. Karbonhidrat, yağlar ve proteinlerle ilgili artık karma testimizdeyiz. Çünkü hepsini şöyle bir karma bir şekilde de görelim. Bu konuyla ilgili bilgilerimizi pekiştirmenin zamanı geldi. Hadi bakalım ilk sorumuzla testimize başlayalım. Organik bileşiklerden olan karbonhidratlar, yağlar ve proteinler ile ilgili aşağıda verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? Bu soruda sondan başlıyorum arkadaşlar. Hücre zarının yapısına katılırlar demiş. Doğru mudur? Evet, ben yağları fosfolipid şeklinde gözlemliyorum. Proteinleri gözlemliyorum. Kanal proteinleri şeklinde de olabilir mesela. E, karbonhidratları da yağlara ya da proteinlere bağlı şekilde, yani glikolipid ya da glikoprotein şeklinde gözlemliyorum. Devam ediyorum. Basit organik moleküller ototrof canlılar tarafından üretilir. Ototrof canlılar kimlerdi? Kendi besinini kendi üreten canlılardı. Yani fotoototrof ve kemototrof canlılardı ve organik molekül sentezi gerçekleştireceklerdir. Doğrudur. Düzenleyici, yapıcı, onarıcı ve enerji verici olarak kullanırlar. Evet, hepsinin arkadaşlar bu görevleri üstleneceklerdir. Yani doğrudur. Yapılarında karbon ve hidrojen atomları bulunur. Doğrudur. Zaten bu organik bileşiklerde hepsi bir arada bulunacaktır arkadaşlar. Tamamı doğadan hazır olarak alınır, sentezlenemez demiş. Halbuki biz ne demiştik? Ototrof canlılar besin sentezi gerçekleştireceklerdir. Yani bu ifademiz yanlış olacaktır diyoruz. Ve ikinci sorumuz. Aşağıdaki grafikte aynı ağırlıkta ceviz, tavuk eti ve balın yapısında bulunan organik besinler A, B ve C olarak adlandırılarak miktarları gösterilmiştir. Verilen grafiğe göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar basit düşünüyorum. Ben bunun yapısında ne var bilmiyorum demeyin sakın. Cevizi aldık. Normal bir düz kağıda sürttük, bastırdık. Ne olacaktır? Hemen o kağıt yağlanacaktır değil mi? Demek ki içerisinde bol miktarda yağ bulunuyor. Yani ceviz yağlı bir besindir arkadaşlar. Geldim tavuk etine. Ne diyor doktorlar? Mutlaka et tüketelim, işte protein besin almak durumundayız diyor değil mi? Protein ihtiyacımızı karşılayalım diyor. O zaman diyorum ki ette de en çok protein bulunacaktır diyorum. Ve bakıyorum bala. Bal nasıldır? Tatlıdır değil mi? Şekerli gibidir böyle. Yani içeriğinde karbonhidrat bulunacaktır diyoruz arkadaşlar. Bakın çok basit bir şekilde yazdık. Şimdi bakıyorum. B protein, C yağdır demiş. Baktım B'ye evet protein dedim. C'ye de yağ dedim. Doğrudur.
A, B ve C'nin birer gramlarından aynı miktarda enerji eldesi olur demiş. Şimdi karbonhidrat, yağ ve proteinlerin hepsinden birer gram alıp yaktığımda aynı enerji eldesi olmayacaktır. Neden? Çünkü en yüksek enerji eldesini bize yağlar verecektir, değil mi? Bu anlamda yanlış oldu. Vücutta yakıldığında en çok enerji veren A'dır demiş. A ki karbonhidrattı. Biraz önce söylemiştik, en çok enerji yağ verecektir. Ama vücutta enerji ihtiyacım olduğunda ilk sırada karbonhidratı kullanacağım. Bunu da sakın karıştırmayın ifadelerde. Geldim. B'nin yıkılması ile azotlu inorganik maddeler oluşur demiş. Protein yıkımıyla arkadaşlar evet azotlu inorganik maddeler oluşacaktır. Çünkü yapı taşımız zaten neydi? Aminoasitlerin birleşmesiyle oluşuyordu ve azotlu inorganik maddede oluşum gerçekleşecektir yani yıkımıyla. Hangileri doğrudur dediğimizde bir ve dört olacaktır. O da D şıkkında verilmiştir. Ve geçelim üçüncü sorumuza. R N A, A T P, D N A yukarıda verilen moleküllerden hangilerinin yapısında karbonhidrat bulunur? Düşünüyorum. R N A, ribonükleik asit. E bunun içerisinde riboz şekerim vardı, değil mi? Peki A T P, A T P, bunda da ne vardı? Yine riboz şekerim vardı. Peki D N A'da ne vardı? D N A da şeker içeriyordu. Fakat o deoksiriboz şeker içeriyordu. Sonuç olarak hepsi karbonhidrat bulunduruyorlar arkadaşlar. Bu anlamda da e, cevabımız bir, iki ve üç olacaktır. Peki riboz ve deoksiriboz hangi gruba dahildir? Hatırlayalım. Bunlar arkadaşlar pentozlardır ve pentozlar grubuna dahildir. Tamam. Hadi bakalım devam ediyoruz dördüncü sorumuzla. Lipidlerle ilgili bazı özellikler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre tabloda verilen özelliklere ait kutucuklara doğru olanlara tik, yanlış olanlara çarpı işareti konulduğunda aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Bakalım. Lipidler suda çözünmezler. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Hocam ben nereden bileceğim lipidler suda çözünüp çözünmez? Çözünmez. Neden? Yemek yedin. Basit düşün. Üzerine yağı döktün. Yağı döktüğün zaman suyla sürttüğünde arkadaşlar ya da yıkamaya çalıştığında çıkıyor mu? Vallahi çıkmıyor. İşte suda çözünmüyorlar çünkü arkadaşlar. O yüzden bu doğru bir ifadedir. Nötral yağ sentezi sırasında gliserol ve yağ asitleri arasında peptit bağları kurulur. Oldu mu? Olmadı. Ben yağ sentezliyorum. Peptit bağının ne işi var burada? Tabii ki de ester bağı kurulacaktır. Peptit bağlarını ben protein molekülünde gözlemleyeceğim. Gitti.
Doymuş yağ asitlerinde karbon atomları arasında çift bağ bulunur demiş. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar, bu biraz karıştırılıyor. Eğer ki çift bağ bulunuyorsa bu doymamıştır. Eğer ki karbon atomları arasında tek bağ bulunuyorsa bu doymuştur. Hidrojenle doyurmuştur arkadaşlar, tamam mı? Bu anlamda doymuş yağ asiti ise ne olmalıdır? Çift değil, tek bağ bulunmalıdır. Bu da yanlış oldu. Lipidler yapıcı, onarıcı ve düzenleyici role sahiptir. Bu da doğrudur arkadaşlar. İnsan vücudunda sentezlenemeyen dışarıdan hazır aldığımız yağ asitlerine temel, esansiyel yağ asitleri denir. Zorunlu yağ asitleridir arkadaşlar bunlar. Peki ne yapacağım? Mesela ben omega üç sentezleyemiyorum. E bunu ne yapmalıyım? Balık yemeliyim ya da kuru yemiş yemeliyim. Bunlarla dışarıdan hazır olarak almalıyım. Yani bu da doğru bir ifadedir diyoruz. O zaman sırasıyla baktığımızda cevabımız B şıkkında verilmiştir diyoruz. Ve geçiyoruz beşinci sorumuza. Canlılarda enerji verici olarak kullanılan protein, yağ, karbonhidrat moleküllerinin yapıya katılma oranına göre çoktan aza doğru sıraladığımızda aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Şimdi arkadaşlar çok kişiye sorduğumuzda şöyle hücre zar yapısını düşündüğünde hemen der ki hocam en fazla ben bir sürü orada fosfolipid gözlemliyorum. O yüzden kesinlikle en fazla fosfolipid bulunur der. Yanlış arkadaşlar. Yapıya en çok protein molekülü katılmaktadır. Tamam mı? Genel düşünüyoruz. En çok protein molekülü katılacaktır. Daha sonra yağ katılacaktır ve en son ise karbonhidrat katılacaktır diyoruz. Sırasıyla baktığımızda bir, iki ve üç olacaktır. Ve geçtik altıncı sorumuza. Hayvansal depo polisakkarit molekülü ile ilgili özelliklerinden hangileri yanlıştır? Düşünüyorum. Hayvansal depo polisakkariti neydi? Hayvansal depo polisakkaritimiz arkadaşlar tabii ki de glikojendir, değil mi? Fazla glikozu ne yapıyoruz biz? Depoluyoruz. Ne şeklinde? Glikojen şeklinde depoluyoruz. Peki yapısında glikozit bağı bulundurma. Glikojenin yapısında glikozit bağı var mıdır? Evet, çünkü birçok glikozun birbirine bağlanmasıyla oluşmaktadır. E bu bağlar arasında da aslında işte glikozit bağı bulunacaktır. Doğrudur. Karaciğer ve kas hücrelerinde depolanma. Evet, ne yapıyoruz? Karaciğerimizde biz glikozun fazlasını aldık, depoladık mesela. Sonra ihtiyacımız oldu. Glikoz seviyemiz düştü. İşte o zaman ne yapıyoruz? Buradaki depolardan kullanıp yıkıp tekrar kullanabiliyoruz. Yani bu da doğru olacaktır. Tek çeşit monomerden oluşma. Evet, tek çeşit monomer nedir? N tane glikozun bir araya gelmesiyle oluşmuş. Yani bir sürü glikoz bir araya gelmiş ama sadece glikoz. Bakın monomerim tek. O yüzden bu da doğru olacaktır.
Hücre zarındaki geçitlerden geçebilme. Şimdi glikojen arkadaşlar büyük bir moleküldür. Bakın ne dedik? Polisakkarit dedik. E, polisakkarit geçebilir mi direkt? Hayır, geçemez. Küçük bir molekül değil. O yüzden bu yanlış oldu. Mantarlar, arkeler ve bakterilerde de depo edilme. Evet, glikojen hepsinde arkadaşlar depo şeklidir. Sentez sırasında hücrenin ozmotik basıncında artma demiş ki eğer ki ben glikojen sentezliyorsam büyük bir molekül sentezledim. Dehidrasyon tepkimesi ne oldu? Açığa su çıktı. Su miktarım artarsa o zaman ne olacaktır? Ozmotik basıncım, yani su alma isteğim azalacaktır arkadaşlar. Su ozmotik basınçta artma demiş. Bu da yanlış olacaktır diyoruz. Yani cevabımız dört ve altı oldu. Ve yedinci sorumuz. Aşağıda X, Y ve Z organik molekülleriyle ilgili bazı özellikler verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? X'e bakalım. En küçük yapı taşı amino asitmiş. Yapı taşı amino asit olan molekülümüz neydi? Organik molekülümüz tabii ki proteindir. Açlık durumunda ilk sırada kullanılır. Açlık durumunda önce ne kullanıyorduk? Tabii ki karbonhidratları kullanıyorduk değil mi? Sonra yağları, en son çok acil bir durum olursa proteini kullanacağız arkadaşlar. Verdiği enerji miktarı en fazladır demiş. Enerji miktarı en fazla olan tabii ki de yağlardır. Evet, geldik. Z'nin hidrolizi Y'ye göre daha zordur. Yağ, evet, yağın hidrolizi karbonhidratlara göre tabii ki daha zor olacaktır yıkımı. O yüzden bu doğrudur. X vücudumuzdaki tüm enzimlerin yapısını oluşturur. X proteindi ve proteinler enzimlerin yapısına katılacaktır arkadaşlar. İster basit enzim olsun, ister bileşik enzim olsun, hepsi protein yapılıdır diyoruz. Z'nin sentezi yönetici molekül varlığında gerçekleşebilir demiş. Z'ye baktığımda yağ olduğunu gözlemliyorum. E, yağı ben yönetici molekül varlığında mı gerçekleştiriyorum sentezine? Hayır. Aslında burada neden bahsediyor arkadaşlar? Örneğin ben protein sentezlerken yönetici molekül, yani D N A yönetiminde ben onu sentezliyorum. D N A bana şifre veriyor ve ben ribozomlarda protein sentezi gerçekleştiriyorum. O zaman e, yağların yönetici moleküle ihtiyacı yok. Burada sadece şifreye göre sentezlenen tek molekül protein olacaktır. Unutmayalım. O zaman buna ulaşılamaz. Devam ediyorum yine de. Y hayvansal yapı polisakkariti olarak eklem bacakların dış iskelet yapısında bulunabilir. Hmm, Y karbonhidrattı. Eğer ki yapı polisakkariti ise hayvansal, ki bu ne olacaktır arkadaşlar? Kitindir. Kitin de eklem bacakların dış iskeletinde bulunacaktır. Hatta ne demiştik? Şöyle ezdiğinizde çıtırt sesini veren işte bu kitindir demiştik, hatırlayalım.
X dokuların oluşumunda ve yıpranan kısımların onarımında görev alır. X ki proteindir. Protein gerçekten doku onarımında, büyümede, gelişmede çok şeyde etkindir arkadaşlar. Bu anlamda da doğrudur diyoruz. Ve geçiyoruz testimizin son sorusuna. Yukarıdaki resimlerde insanlarda gözlenen bazı rahatsızlıklar gösterilmiştir. Yukarıdakilerden hangileri bir bireyde protein eksikliği sonucu gözlenebilecek rahatsızlıklardır? Şimdi protein eksikliği sonucunda birçok hastalık gözlenecektir arkadaşlar. Örneğin çocuklarda büyüme geriliği gözlenecektir. Bağışıklıkta zayıflama olacaktır. Sürekli her mikroba karşı hastalanacağız yani. Ve ödem oluşumu, evet bakın böyle ayaklarda şişlikler oluyor. Daha çok annelerinizde olur mesela. Şöyle parmağınızı bastırdığınız zaman orası içeri doğru çöker. Bir süre sonra yukarı doğru kalkar deri. İşte bu da arkadaşlar ödem oluşumudur diyoruz. O zaman hangisi protein eksikliği sonucu gözlendi? Hepsi, yani E şıkkıdır dedik. Evet arkadaşlar, size böyle detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Günlük hayatla bağdaştırmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur sizin için. Bir sonraki testimizde tekrar karbonhidrat, yağlar, proteinler diyeceğiz. Çünkü bu konu önemli arkadaşlar. İster dokuzuncu sınıf olun, ister Y K S öğrencisi olun. Hepinizde bu konu her sene çıkan bir konudur arkadaşlar. O yüzden dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.